Ne yapalım kardeşim? Gurbet elde bunlar mı da ya? <laughs>
Haklısın vallahi lan. Lan oğlum iyi hadi ben gurbet elde kaldım da sen niye kaldın?
Ya niye kalacağım kardeşim? Memlekette iş yok, güç yok. Çıktık geldik buralara ya.
Vallahi lan, vallahi lan dide onu di vallahi.
<laughs>
Lan var ya Himmet, sana ulaşmak için ya adım kalmadı lan. Elimde ne adresin var, ne telefonun, hiçbir şey yok lan.
Ya hiç sorma ya. Biliyorsun teknolojiyle neyle pek aram yok benim ya.
Lan oğlum şu devirde, lan şu devirde insanın bir denecik olsun cep telefonu olur lan.
Olmaz tabii ya, olmaz ya. Bak bunlar ne biliyor musun? Bunlar cep telefonu işte kardeşim. İki tane birden aldım ya.
İyi o zaman iyi. İyi ver hemen de kaydedeyim, Himmet yazayım.
Neyi? Ha numara.
Dur ama önce Hikmet yazayım.
Ha.
Ne Hikmet'i? Kardeşim yazayım lan.
<laughs> Kaydet tabii, kaydet kardeşim. Kardeş numara 447 33
Lan?
5.
Lan neyi düşünüyorsun? Sen üç aşağı beş yukarı söyle, ben kaydederim onu.
Ne din lan?
Anam hepiniz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Grup Cello Bello'ya gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Anam hele kanala mailler gelir, mektuplar gelir, istek istisiz. Benim bir tane ezem var, Cazgır geliyor. Benim cazgırım da aynı ona çekmiş. Mektup yazmış, istek istemiş. Anam şimdi ben bunu okumasam beni doğrar. Yönetmeni cırar, kanalda basar. Ama bunu ben bir okuyayım da. Bir Gül Ezen Erzurum'daki arkadaşları Rabia, Şengül, Sema, Songül, Türkan, Nurtan, Sünan. Komşusunun askerdeki oğlu Kadir. Almanya'daki akrabaları Sevim Nevim için istemiş, herkese de selam edilmiş. Ama bunu da okuyayım da kendimizi güvenliğe alalım. Şimdi kocaman alkışlarınızla Grup Cello Bello! Fuat emmi grup nerede?
Otobüste.
Siz aynı otobüste gelmediniz mi?
Ben en önde oturuyordum, onlar da arka beşlidi.
Ne? Osman emmi git onları çağır, hadi program başladı. Şimdi de daha büyük alkışlarınızla solistimiz Mıda!
Hey hey, Karadeniz dedikleri, hamsidir yedikleri. Karadeniz dedikleri, hamsidir yedikleri. Çok hoşuma gidiyor. Dedikleri ağrıdı başım, ağrıdı dişim, rakıyı da içtim. Ah aman! Hey hey! Kayseri dedikleri, bastırma yedikleri. Kayseri dedikleri, bastırma yedikleri. Çok hoşuma gidiyor. Narin dedikleri ağrıdı başım, ağrıdı dişim, rakıyı da içtim. Oh aman heh!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.